Dünyanın en epik kanalına hoş geldiniz. Bugün Backrooms oyunu oynayacağız bir tane daha. Bir önceki videolarda zaten oynamıştım. Ama bu sefer canavar var. Bir öncekinde canavar falan da yoktu. Hiçbir şey yoktu. İşte bugün daha farklı bir oyun oynayacağız. Birazcık daha grafikleri kötü diye biliyorum ama altıma sıçacağımı düşünüyorum. Ben bu arada bu oyunu birazcık oynamıştım. Ama ilk defa tek oynayacağım için fazla gerileceğimi sanmıyorum. Ya bu ne oğlum, Squid Game şarkısı çalıyor arkada ya. Ama oynamayalı grafikler mi değişmiş yoksa laptop'tan kasaya geçince mi böyle oldu anlamadım. Güncelleme falan gelmişti ya, bir ihtimalle ondan dolayı. Veya benim harbi bilgisayar kötüydü. Bir de oyunda hatırladığım kadarıyla sınırsız koşma vardı bir yerde. Ama sadece canavardan kaçtığımız zaman. Ben normalde grafikler o kadar kötüydü ki. Dur şimdi saklanayım da gelmesin. Grafikler çok kötü. Mesela nasıl desem. Şuradaki duvar var ya, imleçle gösteriyorum bak. Yakınlaştırırım. O kısmı bende siyah olarak gözüküyordu. Ee, nasıl desem. Chunk ayarlayabiliyorduk ya Minecraft'ta, öyle bir şey bu da. Öyle oluyordu işte. Ya bir ihtimalle saçma sapan bir şekilde anlattım ama anlamayacaksınız ama.
Ben Dünya altı yüz on altıdan geliyorum ve şimdi bütün olayı size tek tek açıklayacağım. Görüyorsunuz, bütün grafikler gayet iyi bak. Kağıdı böyle bile görebiliyorum. Zaten böyle görmem lazım ama çok iyi grafikler, çözünürlüklere bakın. Şimdi grafikleri en düşüğe alacağım. Artık o boktan çözünürlüklere ulaştık. Evet bak, hiçbir şey gözükmüyor böyle. Ve evet, size anlatmaya çalıştığım şey bu. Diğer map'in şeylerini görüyorum. Na-, ne denir onlara? Bak burada mesela merdivenin olduğu kısım var. Bir ihtimalle, bir ihtimalle değil. Daha o kısmı görmediniz. O kısmı görmediniz ama ben görüyorum. Burada da kapı falan olması lazım. Aynen. Bakın kapıyı, her şeyi görüyorum. Adamlar bak kapı. Az önce bütün oyunun gerçeklerini size anlattım. Şimdi bana kredi kartınızı önüne arkalı fotoğraf.
Burada mı? Aynen buradaymış. Orada. Ben bu sandalyeyi burası için getirdim. Yerini bil sandalye. Bak P U B G modları var, görüyor musunuz? Sonra buraya koyuyorduk. Aynen. Neredeydi? Aa, direkt burada. Aç şurayı. Kapa şurayı. Kapatsana. Kapa. Şimdi ben canavar gelse ne yapacağım? Heh. Bak. Buraya girdiğimde otomatikman şeylerim geri zekalı adam. Geri zekalı adam. Altıma sıçtım. Boş ver. Hop. Hayır koş. Koş. Öldük. Aa.
Arada yolumuzu da buluyoruz. Kendi sesimi o kadar duymuyorum ki şu anda. Kaçacağım buradan. Kaçtık. Evet. Orada büyük ihtimalle bu iki bölümden oluşacak çünkü çok uzun bu oyun. Yapacak bir şey yok. Mavi kırmızı kırmızı mavi. Mavi kırmızı kırmızı mavi. Bak. Az önce sarı falan yaptım. Şimdi asansörde ineceğiz ve bizim karakterimizde bak. Aynen bu kıyafetli elemanlar gelecek karşımıza ve canavar olacak. Arkadaş oynayınca bu yüzden daha korkunç oluyor. Arkadaşını falan karıştırabilirsin. Mavi, kırmızı, kırmızı, mavi. Tamam. Biz Allah'ın Backrooms'unda niye asansöre biniyoruz oğlum? İki oyunda da asansör var. Tam şuralarda bir yerde bir tane şey olması gerek. Canavar olması gerek. Adamı vallahi tebrik ediyorum. Şu sesleri o, o kadar fazla yapmış ki sesimi duymuyorum. Niye bu kadar geriliyorum bu oyunda ya? Tamam, ikinci anahtarı da bulduk. Üçüncü anahtarı da bulduk. Dördüncü bir anahtar olması gerekiyordu. O da şuradaydı herhalde. Şimdi açıldı. Bir sürü fener var. Allah'ın backrooms'unda. Niye bu kadar fener var? iki, dört, altı. Ama bu oyun burayı unutmuşum. Işık aydınlatmıyor bak. Gidiyorum. Gittikçe bu ışın, bu ışıklar aydınlatıyor. Orada hatırladığım kadarıyla şurada bir yerde olması gerekti. Biz başa mı döndük? Başa dönmüşüz. Şuralarda bir yerde bir şey olması gerek. Bak kilitli. Şu kapıları açıyorum ama. Kapılarda bir şey vardı ya. Hayır. Gerizekalı oyun, gerizekalı oyun. Senin bozuldu. Oğlum mal mısın lan? Dokunmatik kendi kendine kameraya yaklaştırdı. Arada efekt katıyor bana. Kameranın açısını unuttum. Gerizekalı ya. Acaba sessiz falan mı olmam gerek? Ne yapmalıyım ben? Oğlum sadece aşağı inecek, ineceğizdir. Yan konuşamadım. Hani otoparkta aslında bir level var, tamam. Otoparkın en üstte de bir level var. Bizim yukarı çıkmamız gerekmez mi? Bu da bir başka videonun konusu. Taklaya geldik. Sarp.
Oğlum adam iki buçuk dakikada geldi lan buraya. Şimdi bizim bir şekilde üst kata çıkmamız lazım. Ondan net. Aga bir ve ikide neden enerji şeyi var? bire iki tane koysaydın ya. Direkt bu kapı. Malım ben mal. Harbi diyorum malım ben.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I feel commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy.